Herkese günaydın. Ben yine yollardayım. Bir güzel serin pazar sabahından merhaba. Ben evde şöyle durup göstereyim, görünmüyor da. Böyle akıtma yaptım. Biz buna akıtma deriz. Siz ne dersiniz bilemem. Ablama da götüreyim dedim. Onlar da yesin pazar kahvaltısını, çocuklar falan bayılıyor. En güzel akıtmayı ben yapıyormuşum. Teyzem seninkileri en güzel diyorlar. Ben de gaza geldim. Bir sürü yaptım. <laughs> Gidiyoruz şimdi. Tekrardan merhaba. Herkesi doyurduktan sonra aldım köpekleri, bahçeye geldim. Millet yiyor, ben yemeyeyim diye. Aralık ayından itibaren diyet yapıyorum. Ağustos'un sonundayız. Ve tüm hayat yapmıştım da yani bir faydasını gördün mü Zeynep dersen hiç görmedim. Değişik değişik diyetler denedim. Başarı aslında o kiloyu vermek değil, o kiloyu her türlü verirsin, herkes verir de işte o kiloyu korumak. Geçen yıl Kasım ayıydı. Ablamla İstanbul seyahati yapmıştık. İki kız gittik İstanbul'u gezdik, gördük. Oradan bir fotoğraf bulursam size görmeniz için koyarım. Orada yetmiş yedi yetmiş sekiz civarıyım. Geldik. Tabii İstanbul'da çok yerim falan diye düşündüm. Yani zaten kiloluyum. Daha fazla da kilo alma ihtimalim çok yüksek diye düşündüm. Ama acayip bir şekilde İstanbul'da hiç öyle yiyesim gelmedi. Yani gitmeden önce onu da tadacağım, bunu da tadacağım falan. Bir oraya gittim, bir iştahım kapandı. <laughs> Yani İstanbul çok güzel, yanlış anlamayın, işte iştahım yani şehir yüzünden kapanmadı da yani hiç canım bir şey istemedi. Öyle yemek istemedi. Neyse, oradan bir geldik. Aralık, yeni yıl. İşte yeni yıl izin günleri falan peşman derken ben oldum seksen iki. Dedim Zeynep bir kendine gel. Tamam, hiçbir zaman elli kilo olma ihtimalin çok düşük. Yani olma ihtimalin yok yani, yok derece. Dedim sen bir kendine çeki düzen ver. Yani yataktan kalkmak, işte hareket etmek gerçekten çok zor. Sırtım ağrıyordu. Doktora gittim. İşte kan değerlerine falan bakıyor. Şeker falan var mı? İşte şeker olma ihtimali oydu buydu. Hap alacaksın, onu alacaksın. Hiçbir şey almam dedim ya. Zayıflarım ben. Hani böyle devam edersem Dedim tamam tamam hallederiz. Taktım kafaya. Dedim bir araştırayım. Hani üç yıl öncesine kadar yine zayıflamıştım. Fakat koruyamadım. Canan Karatay diyeti yaptım. dört ay kadar. Bütün kitaplarını aldım, okudum. Evet, mantıklı. Ama sürdürülebilir mi? Değil. Yani benim için değil. Yapabilen ne güzel yapıyorsa. Fakat benim başka bir şey bulmam gerekiyordu. Araştırdım. Aralıklı orucu buldum. Hani Almanca interval fasting diyorlar. Dedim bu ben bir deneyeyim. sekiz on altı. Tamam ama o da bir diyet sonuçta. Yaşam tarzı da. Yani kısıtlanman gerek. Kaloriden kısman gerek. Yani çeneni çalıştırmayacaksın. Bütün kaslarını çalıştıracaksın. Çene çalışmayacak. O kadar basit aslında. Ama herkese göre de yani herkes kendi diyetini kendine göre uygular ya. Bunu ben de kendime <laughs> uyguladım. sekiz on altı yapmam gerekiyordu. Ben ne yaptım? Ben günde bir kere yiyeceğim. Ama istediğimi yiyeceğim diye düşünerek. Yani ben bir kere yiyeyim ama istediğimi yiyeyim, şöyle bir tokluk hissi gelsin diye. Yani o tip insanım. Günde on kere azar azar yiyen biri değilim. Dedim Zeynep sen bunu yapacaksan en ekstrem olanını yapmak zorundasın. Günde sadece bir kere yemek yiyeceksin. Zaten bir oturuşta, dur oğlum video çekiyorum. Bir oturuşta ne kadar yiyebilirsin yani? Günlük kalor, kalorini de alamazsın zaten. Çünkü bizde tabii ne yediğine de bağlı. Çikolatadır, dondurmadır falan yersem tabii ki alırım. beş bin de alırım. Fakat bizde normalde tencere yemeği piştiği için dedim ne kadar da alsam yani sorun olmaz. Başladım günde bir kere. Ama o zaman ekmek falan hiç yoktu. Yani hiçbir şekilde ekmeği, makarna, patates falan yemedim. İki ay. on iki kilo verdim ilk iki ayda. Dedim bu işe yarıyor. Ama böyle ekmeksiz, tatlısız, yani şekersiz falan nereye kadar götürebilirim? Götüremem. Dedim ben bunu gene yapayım. Aslında mantığı sekiz saat yiyip on altı saat aç kalmak ya. O sekiz saat içinde istediğini yiyebilirsin diyorlar. Tamam, iki öğün yapmak zorundasın. İki öğünü yaparken tabii abartmayacaksın. Ama mantığı ne yediğin değil, ne zaman yediğin önemli olan. Ben de ona sığınarak <laughs> ne yediğin değil de ne zaman yediğin Mantığına sığınarak dedim günde bir kere ama ben ekmeğimi de yiyeyim. Arkasına çikolatamı da yiyeyim. Çips canım isterse iki tane atayım. Böyle bir amelim tıkansın, canım istemesin sonradan. Çünkü da ertesi günü yirmi dört saat sonra yiyeceğim. O arada da tabii su, kahve, çay şekersiz olma şartıyla içebilirsin. Ben bunu yaptım. Hiç öyle fazla bozmadan yaptım. on yedi kilo gitti. seksen ikiden. Şu an altmış dört sekiz yüz falanım. Farkı görüyor musun Zeynep dersen elbiselerde görüyorum. Hareketlerimde görüyorum ama aynaya baktığımda hiç öyle büyük bir fark görmüyorum. Aslında insan şişmanken de kendini görmüyor da, yani görsem zaten seksen iki kilo gelmeme ya izin verir mi insan, kendi bunu yapar mı? Görmüyorsun işte. O bir, bir süreç, bir böyle bir şey olması gerek ki böyle bir kendi görüp bir dengelemen gerekiyor. Dedim. Ben zayıflamadım. Anneme sorsanız suratım kaşık kadar kaldı. <laughs> Aynen gülüyorum ona. Kızım yeter diyor. Daha ne kadar zayıf. Yani gören de anoreksik falan oldum sanacak. Anne diyorum altmış dört sekiz yüz, hadi altmış beşim diyorum yani. Bak, düşünsene bunun altmışı var, elli beşi var falan. Böyle bakıyor, korkuyor kadın. Yani beni bu kadar zayıf görmediği için <laughs> ömründen <laughs> korkuyor. Dedim hiçbir şey olmaz, hasta değilim aslında, daha sağlıklıyım, gittim. İşte kan değerlerime baktılar, her şey süper. Hani sağlık açısından dedim kiloyu bırak, zaten yirmili yaşlarda yetmiş beş seksen gezdim de kırk yaşında elli olsam ne olur. Ama sağlık açısından işte bu süreci size anlatmak istedim. Tam detaylı anlatamadım. Ben sadece kendi geçtiğim süreci anlatmak istiyorum. Günde bir kere yiyorsun. Güzel yiyorsun. Karnını doyuruyor. Size buraya bir fotoğraf bulup koymam <laughs> lazım. O seksen kiloluk hallerim bulursam koyacağım. Farkı görün diye. Fotoğrafa bakınca bir fark görüyorum aslında. Ama işte aynaya bakınca hala şişmanım diyorum. O on yedi kilo nereden gitti acaba? Neredeymiş? Bir de daha üstümde on yedi kilo mu varmış diyorsun yani. Nasıl olabilir böyle bir şey? İşte insan farkına varmıyor bazı şeylerin.
Şimdi saatimi bekleyeceğim. Saatle besleniyorum. Bebekler gibi. <laughs> Yeni doğanlara saatle beslerler. Ben de günde bir kere saatle besleniyorum. Yani bana iyi geliyor mu? Bana iyi geliyor. Her vücut, her metabolizma başkadır. Herkes başka, yani bayılanı vardır, aç kalamayanı vardır. Benim zaten depoda fazlasıyla var. Hiç öyle bayılası yok yani. Bayılacakmış gibi <laughs> hissetmiyorum kendimi. Yani çok da aç kalsa artık yağları yakar vücut. O yüzden inşallah siz de denersiniz, siz de başarılı olursunuz. Bir faydası olur. Ve bu süreçte beni tek zorlayan şey evde olmak. Yani tatil gününde evde olmak. Bütün gün evde oturunca insan yememek için kendini zor tutuyor yani. Nasıl diyeyim? Bir meşgale bulman gerekiyor. İşteyken çok basit, yani çalışıyorsun. Ama o saat geldiğinde işten çıkmışım eve geliyorum ya, işte psikoloji böyle bir şey olsa gerek. Hemen o açlığı hissediyorum. Aslında çalışırken hiç hissetmiyorum. Tek zor olan süreç cumartesi pazarları benim için. <laughs> Yani evde oturup herkes acıktım acıktım dediği zaman bin bir çeşit yemekler yaparak işte o saati beklemek. Ama diyorum işte sen de yiyeceksin o yemekten ama saatin geldiğinde yiyeceksin. Öyle avutuyorum kendimi. Derdim de hamur işi. Şu hamur işin yani şekersiz falan çikolatasız aklıma gelmez. Yani ayda yılda bir canım çekerse ama hamur işini sevdiğim için zaten bu haldeyim. Fakat şu süreçte hamur işi yedin mi? Evet yedim. Yediğim süreç içinde de kaç aydır? Yani sekiz aylık bir süreç düşünsek on iki kiloyu iki ayda verdiysem altı ayda beş kilo vermişim. Aslında korusam daha da vereceğim. Ama benim maksadım daha daha kilo vermek değil bu saatten sonra. Bu saatten sonra o yetmişlere gitmemek. Çünkü yetmişe gidince o bir seksene öyle bir çabuk gidiyorum ki ben. Yani şu an istesem bir ayda yetmiş beş yetmiş altı rahat olurum. Yani benim metabolizmamla ilgili bir şeydir, ne bileyim. Tek tek şeyleri de yaptırdım da. İşte testleri falan, her şeyi check-up falan. Her şey yolunda. Hiç öyle bir derdim, bir sıkıntım yok. Fakat Alıyorum. Çok hızlı alabiliyorum kiloyu. sekiz ayda verdiğim kiloyu bir ayda alırım yani. İstesem alırım. Tek derdim onu korumak şu anda. Koruyabilmek için de bunu devam etmem gerekiyor. Aslında alıştım. Bazı günler bozuyorum. Çok binde bir yani. Ayda bir gün falan bir şey olur. Daha geç yemek yemem gerekiyor. Ben normalde saat on beşte yemeğimi bitiririm. Saat on beş gibi her şeyi yer. on beş olduktan sonra gece saat on ikide de yatsam, ikide de yatsam, uyusam o süreç benim için bitmiş oluyor. Saat on beşten itibaren. Ertesi günü on beşe kadar. Yani aslında gece yememeye çalışıyorum. Bozduğum zamanlar dediğim gibi oluyor. Rahatsız hissediyorsun kendini. Bünye alıştı herhalde. İnşallah hep böyle alışır da istemez inşallah. Ama var. Öyle günler de var. Bozduğum günler de oluyor. Ne yapalım? Bu süreçte böyle. Dediğim gibi tek zor olan şey evde kalmak. Evde kalınca kendine bir iş bulman gerekiyor. Açlığı hissetmiyorsun da psikolojik olarak böyle bir ne yesem? Biri geliyor yemek istiyor. Diğeri geliyor yemek istiyor. Yani ne var kahvaltıda falan? İşte pişi istiyorlar, akıtma istiyorlar, börek istiyorlar. Yumurtalı ekmek yap anne. Misal her şeyi yedim dediğim süreçte kızartma yemedim. Yani tavada kızartma yemedim. Fırında yedim, airfryer'da yedim. Daha sağlıklı oluyor diye. Ama tavada hiç kızartmadım. Hiç yemedim. Hadi dedim bir hamuru alıyorsun. Bir kızartman da eksik kalsın Zeynep. Bir oradan bir, bir şey dengelersin. üç kilo almıştım üç hafta öncesine kadar. Bir süreçti böyle. Yine bozdum, bir şey oldu. Birkaç gün dikkat etmedim. İşte tatlı canım istiyor. Ayın belirli günlerinde böyle fazla yiyorum. O zaman gene bir frene bas Zeynep dedim. üç haftada gitti o üç kilo. Tabii o kilo olarak değildir tabii ki. Vücut ödem topluyordur. Yani bir şey vardır, su birikiyordur falan. Yani tek yağ oranı olarak düşünmeyin o üç kiloyu. Ama onu da verdim, ondan kurtuldum. İnşallah koruyabilirim. Bana tek faydası olan şey benim çok su içmemdi. Mesela insan tanıyorum, hiç su içmez. Mesela benim eşim de öyle. Ya sen diyor bu suyu nasıl içiyorsun? Ya ben ezelden beri suyu bırakmam zaten. Ben çok su içerim.
Günde üç litre su içiyorsam bu süreçte beşe çıkmıştır. Çünkü açlık da değil o da. Böyle bir boşluk hissediyorsun midende. Onu ben suyla dolduruyorum. Ertesi güne kadar gitsin diye böyle bardak bardak su içerim. Çok su içtim. Faydası vardır büyük ihtimal. Çünkü herkes öyle diyor ya, su işte diyette su içeceksin. Spor yaptın mı Zeynep dersen, bence bu süreçte bir yıl önce köpeği getirdik Bulgaristan'dan. Onun da çok faydası oldu. Her sabah onu çıkarmak. Evden çıkıyorsun sonuçta. O da bir hareket. Onu on beş yirmi dakika gezdiriyorum. İşim zaten ayakta olmamı gerektire, gerektiren bir iş. Ee, yani hep hareket halindeyim. Günde sekiz saat işte hareket. Tabii bir spor olarak göremeyiz onu. O bir iş sonuçta. Fakat ben pek spor insanı değilim ya. Sporla ne bileyim. Tamam, o da bir yardım ediyor bence de. En önemlisi çeneyi tutmak. Bence sporun da faydası var. Ona ek olarak işte sıkılaşma falan. Fakat hiç sportif bir insan değilim. Ama köpeği almadan önce de evden çıkmıyordum. Misal evden çıkmama bir sebep yoktu. Geliyorsun eve. Bazen misal iki üç gün evden çıkmazdım. Markete falan gitmeyeceksem, hiçbir şey yapmayacaksam niye çıkayım evden diye düşünürdüm. Ama bu köpeğin faydası oldu bana. Yürüyüş, işte akşamları geliyoruz, bahçeye dolanıyoruz. Şimdi Pufi olmasa her gün bahçeye niye geleyim? Yani iki günde bir gelirim. Onu gezdiriyorum ya. Zaten şu evden üç yüz metre mesafede. İşte onu da bir e, aktivite olarak görüyorum. Gerçekten faydasının olduğunu düşünüyorum. Öyle. Benim sürecim böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bu videoda böyle konuşmalı oldu. Görüşürüz.